Vallahi <laughs> olmadı. Tamam baştan Şüheda dur.
Şimdi ben.
Erva da tamam mı Şüheda'cığım? Bekle.
Ben de.
Tamam sen Şüheda sen çekil kızım.
Hadi çekil kardeşim.
Arkadaşlar yapan 200 TL'yi alıyor.
Evet.
Evet hadi bakalım. Tamam sen yine yapacaksın. Bekle Erva yapsın bir tane daha.
Çekil birazcık.
O kaçlık anne?
Dersin ben.
Bir.
Ben şöyle.
Şurada gel ablam sen benim yanıma.
Şüheda ablanın yanına geç. Bekle.
Gel buraya gel, buradan beraber çekelim gel.
Hadi gel oradan çek ablayı. Aysima'yla. Gel. Gel.
Hadi. Hadi yanına vereceğim abla sana.
Erva. Erva başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi Erva. Gel biz de beraber tekrar dizelim. 1, 2, 3. Oo! Oley! Hadi çek, çek Erva çek.
Çek.
<laughs> Olmadı.
Ben de.
Hadi. Tamam sen de yine bekle. Erva getir anneciğim koy bakalım.
Burada da var.
Erva alamadım parayı. Şüheda da alamadım.
Burada da var.
Burada da var. Ver anneciğim onu da.
Ben alacağım.
Hadi bakalım.
Ben niye kazanmıyorum?
Ama ben de kazanmadım bak biraz önce. Bekle bakalım. Şüheda dur. Aysima yapacak Şüheda.
Sen yap anne.
Ben mi yapayım? Tamam. Dur ben oraya gelmeyeyim mi?
Orada dur.
Şüheda dur bir. Şüheda ben yanına geleyim beraber çekeceğiz tamam mı? Bekle kızım. Arkadaşlar Şüheda bekle. Şüheda duruyorsun tamam mı? Bekliyorsun. Ben geleceğim. Erva'cığım. Evet bekliyoruz arkadaşlar bakın şimdi. Şüheda tut parayı annem. 1, 2, 3. Başla. Oley ben kazandım.
Hayır. Düştü.
<laughs> Ya ben kayıyor.
Hayır düştü. Hayır düştü.
Tamam Aysima'da sıra şimdi.
Sizin oldu.
Tamam Erva gel bu tarafa. Erva bu tarafa gel.
Ben de.
Bu tarafa gel yanıma. Gel benim yanıma.
Şimdi ben.
Aysima sen de eğer iki tane şey yapamazsan yarı yarıya bölüşeceğiz tamam mı?
Ben de.
Burada da var.
Hayır anne.
Sen de böyle bir iki...
Sen de düştü.
Sende de iki tane düşerse.
Hayır.
Anne, ben de.
Tamam sıra sen arkadaşlar. Şüheda her zamanki gibi.
Koy hadi.
Koyacağım bekle bir dakika.
Mızıkçılık yapıyor. Yine mızıkçılık yapıyor.
Getir. Evet yine mızıkçılık yapıyor Şüheda.
Mızıkçılık yapıyor.
Aysima düzenlemesini sen yap istersen. Şüheda bana vuruyor ya. Tamam başlıyoruz Erva. Bakalım. Oo, oley!
Yes be!
Yine bu aldı ya. <laughs> Devrildi olmaz devrildi.
Hayır. Anne hayır ya. Masayı Erva vurdu.
Ya tamam şaka.